Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Fatih Terim Hoca'nın basın toplantısında maç sonrası basın havasından başlayalım. Dedi ki oyun istikrarını, oyun istikrarını bozan ne? Bir, Saracchi'nin olmaması. İki, Fenerbahçe'nin Marcao'ya yaptığı ön alan presinin başarısı. Üç, Galatasaray'ın kısa sürede çok maç oynamak zorunda kalması ve son yirmi dakikada fizik kondisyon seviyesinin normal olarak düşmesi. Dört, Fatih Hoca'nın söylediği gibi aynı zamanda üçüncü sorunun da böyle çözümü olabilirdi. Seri'den bahsetti. Sen dedin ya böyle seri bozuldu geçen sezon. Serinin oynadığı maçta oldu o.
Peki.
Neydi bak onu bir söyleyeyim bak, seriyi niye söylüyor hoca?
Tamam.
Zaten sayısal olarak bu kadar yoğun maç trafiğinde. Neden yoğun maç trafiği diyorum? Fatih Terim Hoca geçen sezon Avrupa Kupalarında bekleneni takımından alamadı. Ve bu sezon UEFA Ligi'nde çok iddialı açıklamalar yaptı. Yani benim bir lakabım var demeye getirdi. Hani geçen sezon o Avrupa Fatih'i, Fatih Terim'den gelen bir, Fatih Terim'den yönetilen bir söz. Onu dolduramadım için demeye getirdi. Öz eleştiride de bulundu. Bu sene çok daha iyi performans istiyor. Ama bunun için bir böyle daha fazla oyuncuya ihtiyacı var. İki, neden seriyi söyledi biliyor musun? Seriyi direkt böyle Taylan'ın yerine düşünme. Taylan'ın yanına seri düşünüyor. Nedir? Topu daha ekonomik kullanan, yani Galatasaray'ın zaman zaman frene basıp birden oyun yönünü değiştiren o pasları var ya, derin oyun kurucu. Ne dedi Fatih Hoca? Regista dedi. İşte İtalyancası o. Derin oyun kurucu onun Türkçesi, illa çevireceksek. O son yirmi dakikada yorulmanın önüne o geçebilirdi. Örneğin o son dönemde işte pandemi arasından önceki oynanan derbi maçında hakikaten Seri'nin oyunu ne kadar ekonomik etkilediğini, o doksan artılarda Onyekuru'nun nasıl dipdiri kaldığı, maç yeni başlamış gibi deparlar attı. Bunlar. Bu maça dönersek en başa yine böyle Saracchi'nin olmamasını niye söylüyorum? Saracchi sezona fırtına gibi başladı değil sadece. Saracchi ile Lines farklı oyuncular. Lines iyi profesyonel, sağ bek oynar, sol bek oynar ama ofansif açıdan Saracchi gibi böyle gözün kapalı hem sol bek hem sol açık yazabilir misin? Yazamazsın. Saracchi olmayınca hem sol bek hem sol açık fonksiyonunu gösteren, o zaman Arda Turan da daha fazla çizgiye yaklaşarak oynamak zorunda kaldı. Emre Kılınç daha önceki maçlarda Saracchi'nin bindirmelerinden sonra o sol içten sağ içten gelip sürpriz oyuncu olarak merkezden kanatlara doğru, işte mesela Cagney'in o böyle korner direği dibinde geliştirdiği pozisyon var ya, Emre Kılınç birden çıktı. Boş alan olması gerekiyor ki çıkacak. Boş alanı sağlayan da o beklerden, özellikle Saracchi'nin soldan top Galatasaray'a geçince sol açığa dönüşmesiydi. Lines'ten bunu bekleyemezsin. Yapacak bir şey yok.
Galatasaray'ımızda şu an şüphesiz en çok merak edilen transfer noktası orta saha. Fatih Terim'in de derbi sonrasında transfer açıklamasından sonra yönetim işini çabuk tutmaya başladı. Galatasaray'dan da Henry Onyekuru ve Michel Seri bombası geldi.
Galatasaray yönetimi Fatih Terim'in mesajını aldı. Tekrar düğmeye bastı. Fatih Terim'in derbi sonrası elimde Seri gibi bir oyun kuran bir altı numara yok demesi yönetimi harekete geçirdi. Sarı Kırmızılar bir kez daha Fulham'la görüşme yapacak. Belhanda'nın satılması halinde bir de kanat oyuncusu almayı planlayan Sarı Kırmızılar sürpriz bir şekilde Henry Onyekuru ile tekrar temasa geçildiği öğrenildi. Transferin kapanmasına sayılı günler kala Galatasaray'dan orta saha için bir hamle geldi. Teknik patron Fatih Terim'in Fenerbahçe derbisi sonrasında Seri'yi istemesi yönetimi harekete geçirdi. İngiliz kulübünde süre alamayan yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusunu zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralanması amacıyla yeni bir teklif yapılacak. Bu süreçte Seri'nin de kulübüyle görüşerek Galatasaray'a gitme konusunda kulübüne baskı yapması bekleniyor. Sarı Kırmızılar geçen sezon Seri'yi bir buçuk milyon euroya kiralamıştı. Bu yıl ise böyle bir bütçe yok. Dolayısıyla pazarlıklar daha zorlu geçecek. Ayrıca Fulham'ın oyuncuyu bonservisle satma inadı da devam ediyor. Tek avantaj şu ana kadar İngilizlerin bekledikleri teklifi alamamış olması. Fil dişi sahilli futbolcuyla her konuda bir kez daha anlaşmaya varan Galatasaray cephesi artık Fulham'ın vereceği son kararı bekleyecek. Galatasaray yönetimi Onyekuru ile de sessiz sedasız görüşüyor. Sarı Kırmızılar Belhanda'nın satılması halinde Seri dışında bir de kanat takviyesi yapacak. Bu doğrultuda Galatasaray yönetiminin sürpriz bir şekilde tekrar Henry Onyekuru ile temasa geçtiği öğrenildi. Monaco'da henüz doksan dakika şans bulamayan, son maçı yedek kulübesinde geçiren, bir önceki maçta ise yedi dakika oynayabilen Nijeryalı futbolcunun kiralanması amacıyla Fransız kulübüne yeni bir teklif daha götürülecek. Bakalım bu iki transfer gündemimizde olursa şahane olur. Peki sizin bu transferler hakkında fikriniz nedir? Seri ve Onyekuru'yu tekrar Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaray Younes Belhanda piyangosu, işte gelen teklif. Galatasaray'a geldiği günden bu yana taraftarlar arasını düzeltemeyen, inişli çıkışlı performans sergileyen ve aldığı yüksek maaşla gündeme gelen Younes Belhanda için Fransa Lig bir ekiplerinden Nice, sarı kırmızılı takıma teklif iletmişti. Fransız kulübü Faslı Yıldız için Cimbom'a taksitler halinde yedi milyon euroluk bir teklif verdiği belirtildi. Galatasaray'da takımın en çok kazanan isimlerin başına gelen Younes Belhanda aldığı maaş ve takıma sunduğu katkı göz önünde bulundurulunca eleştirileri üstüne çekmişti. Bonuslar hariç Cimbom'dan üç milyon üç yüz elli bin euro kazanan Faslı Yıldız'a eski kulübü Nice talip oldu. Fanatik'in haberine göre Fenerbahçe derbi sonrası şimdilik Galatasaray'dayım ve elinden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim diyen Younes Belhanda eski takımı Nice'te flört halinde. Kariyerinin en iyi sezonlarından birini geçirdiği Fransız temsilcisine zirve mücadelesinde katkıda bulunan Faslı Yıldız'ın yönetimin son kararını beklediği öğrenildi. Belhanda için yedi milyon euro bonservis bedelini gözden çıkartırken ödeme takvimi hazırlandığı ve paranın taksitler halinde transfer edilmesinin planlandığı belirtiliyor.
Galatasaray yönetimi ise son kararı için Fatih Terim'e danışacak. Fatih Terim'den de şartlı onay gelecekmiş. Bu transferin onay sürecinde Fatih Terim'in üzerinde en hassasiyetle durduğu konu Belhanda gittiğinde yerine kimin veya kimlerin alınacağı. Terim tüm anlaşmalar tamamlanmadan Belhanda'nın gönderilmesine kesinlikle karşı. Eğer tecrübeli futbolcudan yedi milyon euro gibi bir gelir elde ederse Galatasaray'da iki orta saha bir de kanat oyuncusu almak için operasyon başlatılacak. Bildiğimiz gibi yönetimimiz transfer konusunda oldukça başarısız. Acaba Belhanda gönderildikten sonra iki tane orta saha gelir mi? Galatasaray'da bir ayrılık bir transfer Fenerbahçe'de istemişti. Pozisyon bazında oldukça kısır geçen derbi sonrasında Sarı Kırmızılar daha önce listesinde bulunan hücum bölgesi adayları için gaza bastı. Öte yandan Younes Belhanda'nın da Nice'le görüşmeye başlaması buna ön ayak oldu. Yaşanan bu gelişmelerin ardından daha önce de transfer listesinin üst sıralarında bulunan o isim için girişimlerini hızlandıran Cimbom'un imza attıracağı yıldızın belli olduğu aktarıldı. Bulgar basında yer alan habere göre Galatasaray şu anda Levski Sofya forması giyen ve Fenerbahçe'nin de transfer listesinde yer alan Stanislav Ivanov'u kadrosuna katmaya çok yaklaştı. Haberin detaylarında yer verilen bilgilere göre Galatasaray'ın oyuncuya resmi imza attırmasının neredeyse kesin olduğu ifade edilirken Sarı Kırmızıların ödeyeceği bonservis bedeli de açıklandı. Konuyla ilgili yazılan haberler şu şekilde. Stanislav Ivanov'un yeni durağı Galatasaray olacak ve oyuncu bundan emin. Levski'nin genç yıldızı Stanislav Ivanov Galatasaray'ın muhtemel yeni transferi olacak. Bulgar kulübü ve Türk ekibi yakında temaslarını tamamlayacak. Ivanov uzun süredir Türk devinin scout ekibi tarafından takip ediliyor. Öte yandan teknik direktör Fatih Terim tarafından da transfer onaylandı. Edinilen bilgilere göre Galatasaray şu anda pazarlık aşamasında. yirmi bir yaşındaki futbolcunun hücumda farklı mevkilerde de forma giymesi Galatasaray'ı en çok cazibeden durum. Ivanov hem kanatta hem de ileri uçta oynayabiliyor. Levski Sofya genç yıldızı için Galatasaray'dan yedi yüz bin euro almayı planlıyor. Bir Alman kulübü de onu istedi ancak aynı ücreti veremedi. Galatasaray bu transferde başarılı oldu. Bakalım bir iki gün içerisinde bu transfer açıklanırsa hiç şaşırmamak lazım. Galatasaray'dan orta sahaya dev transfer Radamel Falcao'nun vatandaşı. Sahasında sarı lacivertli takımla berabere kalan Aslan'da orta saha eksikliği gözle görülürken teknik direktör Fatih Terim de konuyla ilgili maçın ardından açıklamalarda bulunmuştu. Orta sahaya en az bir takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılar aradığı ismi Arjantin'de buldu. Bu kapsamda Sarı Kırmızıların listesinde Radamel Falcao'nun vatandaşı olan bir yıldız girdi. Galatasaray ön libero mevkisi için Boca Juniors forması giyen Jorman Campuzano'yu transfer listesine aldı. Radamel Falcao'nun da vatandaşı olan yirmi dört yaşındaki oyuncu için Arjantin ekibine zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapıldı. Hatırlayacağımız gibi bu transferi önceki günlerde de yapmıştık. Bu transfer tekrar gün yüzüne çıktı. Galatasaray eğer seriyi alamazsa Campuzano birinci sırada.
Galatasaray'da Fatih Terim'den flash karar, tam beş isim. Galatasaray'da gönderilecek ve yerine alınacak futbolcular netleşmeye başlıyor. Hürriyet'in haberine göre sarı kırmızılı takımda üç isimle yolların ayırması beklenirken iki yıldız da topun ağzında. İşte Galatasaray'da kritik beş karar. Belhanda satılacak mı? Sezona fırtına gibi başlayan Younes Belhanda'ya eski takımı Nice talip oldu. Suudi Arabistan kulüplerinin de ilgilendiği Faslı orta saha oyuncusunun menajeri William Daville ile masaya oturan yönetim satıp satmama konusunda henüz bir karara varamadı. iki. Marcao konusu. Roma'nın talip olduğu Brezilyalı stoper Marcao için iki seçenek var. Ya hemen satılacak ya da sözleşme uzatacak. Şu ana dek on üç milyon eurodan yukarı çıkmayan İtalyan kulübü eğer on beş milyon euronun üzerinde bir teklif vermezse yıldız stoperin ücretine zam yapılıp sözleşme uzatılacak. Marcao'nun en az bir yıl daha takımda tutulup daha yüksek fiyatla satılması da planlar halinde. Terim iki takviye istiyor. U E F A'nın finansal fair play kuralları gereğince yalnızca bir milyon euroluk transfer bütçesi olan Galatasaray'da futbolcu satışı gerçekleşirse Fatih Terim'in iki talebinin karşılanması gündeme gelecek. Tecrübeli teknik adam oyunun iki yönünde oynayabilen bir orta saha oyuncusu ve Henry Onyekuru tarzında hızlı ve asistçi özelliği yüksek olan bir kanat oyuncusu istiyor. dört. Gündemde üç isim var. Fatih Terim'in ısrarla istediği Jean-Michel Seri'yi Fulham'dan yeniden kiralamaya çalışan yönetimin gündeminde Aston Villa'dan Marvelous Nakamba'da bulunuyor. İki futbolcunun birinin alınma ihtimali son derece yüksek.